Çocuklar, zihinden çıkarma işlemi demek, çıkarma işlemini parmak, boncuk, fasulye ve benzeri materyal kullanmadan sonucunu bulmaya çalıştığımız işlemlerdir. Zihinden çıkarma işleminde en çok yapmamız gereken şey geriye doğru birer birer çıkan sayı kadar ritmik saymadır. Örneklerle açıklayalım. on iki eksi beş. on ikiden başlayarak geriye birerli sayarak beş tane saymamız gerektiğini anlatıyor bize. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. on ikiden beş çıkınca yedi kalır. on eksi üç. ondan geriye birerli sayarak üç tane çıkarmamız gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi. on eksi üç eşittir yedidir. dokuz eksi beş. dokuzdan geriye birerli sayarak beş tane çıkarmamız gerekiyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört. dokuz eksi beş eşittir dörttür çocuklar. on dört eksi üç. on dört sayısından geri geri birerli sayarak üç tane çıkarmamız gerekir çocuklar. on üç, on iki, on bir. on dörtten üç çıkınca on bir kalır. on yedi eksi beş. Çocuklar, on yedi sayısından geriye birerli sayarak beş tane çıkarmamız gerekir. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. on yedi eksi beş eşittir on ikidir çocuklar. on dört eksi beş. Çocuklar, on dört sayısından geri geri birerli sayarak beş tane çıkarmamız gerekir. on üç, on iki, on bir, on, dokuz. on dört eksi beş eşittir dokuzdur çocuklar. on beş eksi üç. on beş sayısından başlayarak geriye doğru birerli üç tane saymamız gerekir çocuklar. on dört, on üç, on iki. on beş eksi üç eşittir on ikidir çocuklar.